MasterChef'te dokunulmazlıkların ardından ödül oyunu. Yarışmacılar 100 bin liralık ödül için bu akşam mücadele edecekler. Yayınlanan fragmanda bir yarışmacının kaşık aldığı ve Mehmet Şef'in şu sözlerle açıklama yaptığı gecede MasterChef tarihinde bu bir ilk. 30 dakikada böyle bir mükemmel yemek yapıp ve kaşık alan ilk yarışmacısın dediği dikkatlerden kaçmadı. Bu akşam ödül oyunu için yarışmacılar iki etaplı oyun oynayacaklar. İlk etapta kadın budu köfte ile mücadele eden yarışmacılar ikinci turda sadece 30 dakikada atık ürünlerle yaratıcı tabaklar çıkartacaklar. Ve Mehmet Şef, ilginç bir gece yaşıyoruz. Şu an rüyada gibiyim. Şok. Bu oyunu başlamadan önce hiç böyle bir şey hayal etmemiştik. Şu anda kendimi bir ödül töreninde gibi hissediyorum. Somer Şef ise adeta Şampiyonlar Ligi gibi bir yarışma geldi karşımıza. Hiç beklemiyorduk. Bu gece yıldızlar geçidi gibi dedi ve Danilo Şef cebinden kaşık çıkartarak bir yarışmaya kaşık attı. Ve bu süre içinde bu malzemelerle ben böyle bir tabak çıkartamazdım dedi. Peki kaşık kime gitti? Fragmandaki yemeklere bakılarak kaşık Kerem, Beyza ve Onur arasında bir yarışmacıya atıldı. Sizce kaşığı kim aldı? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.